Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk Büyükelçiliği'nin önü karıştı. Yumruklar, tekmeler konuştu. Terör örgütü PKK yandaşları Türk Büyükelçiliği konutunun önüne provokasyon için gelmişti. Türkiye'yi destekleyen grup onlara Dombra şarkısıyla yanıt verdi. Dombra şarkısıyla çılgına dönen PKK yandaşları sadece protestoyla yetinmeyip Türkiye aleyhine hakaretler etmeye başlayınca ortalık karıştı. Türk vatandaşlarının saldırıya uğradığını gören Cumhurbaşkanlığı korumaları kavgaya dahil oldu. Korumaların balyoz gibi yumruğunu yiyenin kısa süreliğine de olsa dünya ile irtibatı koptu. ABD polisi kavgayı ayırmak için araya girdi. Kavga kısa sürdü ama Cumhurbaşkanlığı korumaları terör yandaşlarına gereken dersi verdi. Terör destekçisi sözde protestocularsa çareyi ABD polisinin arkasına sığınmakta buldu.